Merhaba kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde asit ve bazların kuvvetli olması ya da zayıf olması ne anlama gelmektedir? Bunu hep birlikte işleyeceğiz. Şuradan hemen başlayalım. Hidroklorik asit kuvvetli bir asittir kıymetli gençler. Suyun içerisine atıldığı zaman molekül bozulur, tamamı hidrojen ve klor iyonuna ayrışır. Şuradan bakalım. Eğer bir asit suyun içerisine atıldığı zaman tamamı iyonlarına ayrışıyorsa, yani yüzde yüz iyonlaşıyorsa ona biz kuvvetli asit adını ne yapmaktayız? Vermekteyiz. Mesela hidroklorik asit burada eğer kendisi sıfır virgül bir molarsa suya atıldığında tamamı iyonlaşacağı için açığa çıkan hidrojen sıfır virgül bir molar olacaktır. Klor da gene sıfır virgül bir molar olacaktır kıymetli gençler. Bir de H F'ye bakalım, hidroflorik asite bakalım kıymetli gençler. Hidroflorik asit suya atıldığı zaman bir kısmı hidrojen iyonuna ve flor iyonuna dönüşürken bir kısmı hala daha moleküler halde kalmaya devam eder kıymetli gençler. Yani tamamı iyonlaşamaz. Tamamı iyonlaşmayınca pH tabii ki düşük olacak. Hidrojen iyon derişimi düşük olacak beklenenden. O yüzden bu da ne olacak? Zayıf bir adet asit olacaktır. Zayıf asitlerde yani tamamı iyonlaşmıyor. Bir kısmı ne olarak kalıyor? Moleküler olarak kalıyor. Mesela şuraya bakalım. Diyelim ki H F'ye attım sıfır virgül bir molardı. Hepsi iyonlaşmadı. sıfır virgül sıfır beş moları iyonlaştı. Yani yarısı iyonlaştı. Yarısı iyonlaşınca bundan sıfır virgül sıfır beş molar, bundan da sıfır virgül sıfır beş molar oluştu. Yani bundan sıfır virgül bir attım ama bunlardan sıfır virgül sıfır beş molar oluşmak zorunda kaldı. Neden? Çünkü tamamı iyonlaşamadı. Bir kısmı hala daha moleküler olarak kalmaya devam etti kıymetli gençler. O zaman hemen şuradan bakalım. Kuvvetli asit nedir? Suda yüzde yüz iyonlaşan, yani tamamen iyonlaşan asitlere kuvvetli asit adını veriyoruz. E, kuvvetli asitlerde tepkimeler tek yönlü gösterilmektedir. Asitin tamamı iyonlarına ayrışmaktadır. Ortamda da mesela hidroklorik asit ise kuvvetli asitimizin moleküler halinden kalmamaktadır. Yani moleküler hidroklorik asit kalmamakta. Tamamı iyonlarına ayrışmaktadır. Mesela H C L'yi attım, sıfır virgül üç molar attım. Tamamı iyonlaşır. O yüzden eksi sıfır virgül üç yazdım. Bundan sıfır virgül üç, bundan sıfır virgül üç oluşur. H iki S O dört attım. Kuvvetlidir H iki S O dört. Mesela sıfır virgül iki molarsa kendisi. İçinden iki değerlikli olduğu için iki tane hidrojen iyonu çıkacaktır. Dolayısıyla buradan sıfır virgül iki ayrışırsa buradan sıfır virgül dört molar, e, hidrojen iyonu açığa çıkacak. E, ve sıfır virgül iki molar da S O dört açığa çıkacak. Yani tamamı iyonlaşacak. Mesela, e, kezzabımız, nitrik asitimiz de kuvvetli bir asittir. Ondan da sıfır virgül beş molar atarsam buradan sıfır virgül beş, bundan da sıfır virgül beş oluşacaktır. Tamamı iyonlarına ayrışacak ve ortamımızda H N O üçten ne yapmayacaktır? Kalmayacaktır kıymetli gençler. E, mesela H C L O dörde bakarsak bu da yine kuvvetli bir asittir. Eğer ben sıfır virgül dört molar atmışsam bundan sıfır virgül dört molar, bundan da sıfır virgül dört molar alışacak, oluşacak. Bunun da tamamı, tamamına eksi yazıyorum. E, bundan da kalmayacaktır ortamda. Tamamı iyonlarına ayrışacaktır kıymetli gençler. Ve bunun sebebinden bahsetmek istiyorum sizden. Mesela, e, size daha doğrusu e, H C L kuvvetli bir asittir. Bunun eşleniği klordur burada. Kendisi asit olduğu için eşleniği ne olacaktır? Baz olacaktır. Eğer kendisi kuvvetliyse eşleniği zayıf olur. Dolayısıyla burada hidroklorik asit kuvvetli bir asit, eşleniği olan klor iyonu ise zayıf bir bazdır.
Zayıf baz olduğu için suyla etkileşemez. E, suyla etkileşemediği için de geriye dönüp de bu tepkimeyi e, geri yürütüp de hidroklorik asidi yeniden oluşturamaz. Yani aslında eşleniğinin zayıf baz olması tepkimenin geri yürümesini engelliyor. Tepkime geri yürümeyip tek yönlü yürüyünce de tamamı iyonlaşmış oluyor kıymetli gençler. Dolayısıyla şöyle diyoruz. Bir asit kuvvetli ise eşleniği zayıf baz olur. Çok zayıf baz olduğu için de suyla etkileşime geçemez. Tepkime geri yürümez. Tepkime geri yürümeyince maddenin tamamı iyonlaşmış, yani yüzde yüz iyonlaşmış olur. Bu da kuvvetli bir asit olmuş olur kıymetli gençler. Peki zayıf asit nedir? Ona bakalım hemen. Mesela hidroflorik asit, H C N, C H üç C O H asetik asit, fosforik asit, e, karbonik asit gibi asitler suya atıldıklarında tamamı iyonlaşmaz. Bir kısmı hala da moleküler olarak kalmaya devam eder. Mesela H V'ye bakalım, attım suyun içerisine. Ne yaptı? Flor iyonuna ayrıştı. Hidrojen iyonuna ayrıştı. Ancak hala ayrışmayan moleküler halde hidroflorik asit olarak bulunan bir kısım da var. Yani moleküler olarak var, bir de iyonik olarak ne var? Ee, bulunuyor ortamımızda. Hemen şuradan bakalım kıymetli gençler. Hidroflorik asit suyla etkileşip e, hidrojen iyonunu ya da hidronyum iyonunu ve flor iyonunu oluşturur. Bir taraftan da flor iyonu ile bu birleşerek tekrardan ne yaparlar? Hidroflorik asit oluştururlar. Yani tepkime hem ileri yürür hem geri yürür. Kuvvetli olmadığı için. Sebebi ne peki? Hidroflorik asit zayıf bir asittir. Kendisi zayıf olduğu için eşleniği kuvvetli bir bazdır. Bak, kendisi zayıf asitse eşleniği kuvvetli bir baz olacak. E, kuvvetli baz olduğu için suyla etkileşir. Suyla et-, tepkime verir ve yeniden ne yapar? H V asitini oluşturur. Böylece ortamda H V sürekli olarak var olmaya ne yapacaktır? Devam edecektir kıymetli gençler. Bir asit eğer zayıfsa eşleniği kuvvetli baz olur. Bu örnekte de flor kuvvetli bir bazdır. Kuvvetli bir baz olduğu için suyla etkileşir ve yeniden H V asitini oluşturur. Flor suyla etkileşti, yeniden H V'yi oluşturdu. Tepkime, yukarıdaki tepkimemiz ne yaptı? Geri dönerek H V'yi oluşturmuş oldu kıymetli gençler. Asitimiz yüzde yüz iyonlaşamadı. Sadece bir kısmı iyonlaştı. Bir kısmı moleküler olarak kalmaya devam etti. Bu yüzden de biz buna zayıf asit adını verdik. Şuradan örnekle gösterelim. Mesela hidroflorik asitten sen sıfır virgül beş molar hazırladın. E, fakat bakıyorsun P H'sı ona uygun çıkmıyor. Hidrojen iyon derişimi sıfır virgül üç, flor iyon derişimi sıfır virgül üç. Neden? Çünkü bunun hepsi iyonlaşamadı. Bunun sadece sıfır virgül üçü iyonlaştı. O yüzden bundan sıfır virgül üç, bundan sıfır virgül üç oluştu. sıfır virgül beşten sıfır virgül üçü çıkarırsam eğer sıfır virgül iki ne yaptı? Arttı. Hala da moleküler olarak sıfır virgül iki molar ne yapıyor? Ortamda bulunmaya devam ediyor. Ben bundan sıfır virgül dört molar attım. Ama demek ki yarısı iyonlaşmış, sıfır virgül ikisi iyonlaşmış, bundan sıfır virgül iki oluşmuş, bundan sıfır virgül iki oluşmuş. sıfır virgül ikisi iyonlaştığı için eksi sıfır virgül iki yazıyorum. Ortamda hala daha sıfır virgül dörtten sıfır virgül ikiyi çıkarırsam sıfır virgül iki kalmaya devam ediyor moleküler olarak. Asetik asitten sıfır virgül üç molar attım ama bundan sıfır virgül sıfır bir molar, bundan sıfır virgül sıfır bir molar oluştu. Demek oluyor ki bunun sıfır virgül sıfır bir moları iyonlarına ayrıştı. Geri kalanı sıfır virgül üçten sıfır virgül sıfır biri çıkarırsam geri kalanı iyonlaşmadan moleküler olarak ortamda kalmaya devam etti.
H üç P O dörde bakacak olursam bundan sıfır virgül altı molar atmışım. Fakat e, görüldüğü gibi üç tane hidrojen vermiş açığa. Normalde yüzde yüz iyonlaşsaydı sıfır virgül altı ile üçü çarparım bir virgül sekiz molar olması gerekirdi. Ama görüldüğü gibi sıfır virgül üç molar olabilmiş. Bunun e, katsayısı üç olduğu için bunun üçte biri kadar buradan iyonlaşacak. Yani buradan şununla aynı bir taneden bir tane fosfat iyonu çıktığı için sıfır virgül bir molaritesi sadece ne yapabilmiş? İyonlarına ayrışmış. Dolayısıyla sıfır virgül birin üç katı sıfır virgül üç olduğu için bundan sıfır virgül üç kadar çıkabilmiş. Bundan sıfır virgül bir kadar çıkabilmiş. sıfır virgül altıdan sıfır virgül birde çıkarırsam sıfır virgül beş molar hala daha artarak kalmaya devam etmiş anlamına gelmektedir bu kıymetli gençler. Ee, karbonik asite bakacak olursam sıfır virgül beş atmışlar. Görüldüğü gibi e, içerisinden bir tane karbonat iyonu çıkacak. E, yani birebir olduğu için sıfır virgül iki moleri iyonlarına ayrışabilmiş. Dolayısıyla bu da onun iki katı kadar çıkacağı için iki hidrojen çıkıyor. sıfır virgül ikinin iki katından sıfır virgül dört molar açığa çıkabilmiş. Bu birebir çıktığı için sıfır virgül iki molar, yani ana denklemdeki katsayılara göre söylüyorum. E, sıfır virgül iki ayrıştığında bundan sıfır virgül iki çıkıyor. Çünkü bunun katsayısı bir iken bunun da bir. Bundan ne kadar ayrışmışsa bundan da o kadar çıkacak. Bundan ise ayrışma miktarının iki katı kadar çıkacak. Katsayı onu gösteriyor. Bundan sıfır virgül iki ayrışınca bundan sıfır virgül dört çıkar. Bundan sıfır virgül iki çıkar. Burada sıfır virgül beş girmişti. Normalde sıfır virgül üçü ne yapmış? Artarak hala daha moleküler halde ortamda kalmaya devam etmiş. Tamamı iyonlaşamamış. Dolayısıyla tepkimeyi çift yönlü göstermemizin sebebi bu. Çünkü hem ileri yönde ilerliyor tepkimemiz hem geri yönde ilerliyor. Hem moleküler halde hem iyonik halde ne yapıyor? Ortamda maddemiz bulunuyor. E, denge tepkimesi tabii ki bu bir denge tepkimesi. Denge kuruluyor. E, denge olduğu için bir asitlik sabiti olması gerekiyor. Bir denge sabiti olması gerekiyor. Bunun denge sabitine K A yani asitlik sabiti adı verilmektedir. K A ne kadar büyükse asit o kadar kuvvetli bir asit olmaktadır. K A ne kadar küçükse yani denge sabiti ne kadar küçükse e, o kadar zayıf bir asit olmaktadır. Asitlerimiz kıymetli gençler. Şimdi kuvvetli bazlara bakalım. Alkali metallerimiz neydi? Lityum, sodyum, potasyum. Bunlar bizim alkali metallerimizdi. Alkali metallerin hidroksitli bileşikleri kıymetli gençler e, birer kuvvetli bazdır. Ayrıca toprak alkali metallerden de baryum hidroksit oldukça kuvvetli bir bazdır. Bunlar suya atıldıklarında yüzde yüz ne yapıyorlar? İyonlarına ayrışıyorlar. yüzde yüz iyonlaşıyorlar. Mesela lityum hidroksiti bir suyun içerisine atarsak sıfır virgül bir molar atmışsam bundan sıfır virgül bir, bundan da sıfır virgül bir çıkar. Sodyum hidroksiti sıfır virgül iki atmışsam bundan sıfır virgül iki, bundan sıfır virgül iki çıkar. Yani tamamı iyonlaşır. Ee, mesela baryum hidroksiti atmışsam sıfır virgül dört olarak bakıyorum katsayısına bir, baryum katsayısı da bir. Dolayısıyla sıfır virgül dört attıysam baryumdan sıfır virgül dört çıkacak. Hidroksitin katsayısı bunların iki katı kadar olduğu için ne yapacak? Bundan sıfır virgül dört girdiğinde bundan sıfır virgül sekiz molar açığa çıkmış olacak. Ve bunlar kuvvetli oldukları için tepkime tek yönlü yazılır. Yani bu yüzde yüz iyonlaştı anlamına gelmektedir. Bazın yüzde yüz hepsi iyonlaşır, tamamı iyonlaşır. Ortamda bazın moleküler halinden ne yapmaz? Kalmaz. Moleküler hali sıfırlanmış olur tamamı iyonlarına ayrıştığı için.
Sebebi nedir peki bakacak olursak? Mesela lityum hidroksit kuvvetli bir bazdır dedik. Eşleniği olan lityum artı ne olacaktır? Zayıf asit olacaktır. Zayıf asit olduğu için suyla etkileşemeyecektir. Etkileşemediği için de tepkime geriye yürüyüp de lityum hidroksiti tekrar oluşturamayacaktır. Dolayısıyla tepkime tek yönde ve iyonlaşma yönünde ne yapacak? Devam edecektir bu sebeple. Ee, hemen bununla ilgili bir soru çözelim. Bakalım sorularımız nasıl yapılıyor, nasıl çıkıyor ya da. Sodyum hidroksit demiş, kuvvetli bir bazdır. sıfır virgül dört mol sodyum hidroksit dört yüz mililitre suda çözülüyor. E, çözeltinin pH'sını bulun demiş. Hemen yazıyorum iyonlaşma denklemini. Sodyum hidroksit tek yönlü, kuvvetli olduğu için tek yönlü olarak sodyum iyonunu ve hidroksit iyonunu oluşturur. Bundan sıfır virgül dört mol girmişse bundan sıfır virgül dört mol, bundan sıfır virgül dört mol çıkacaktır. Çünkü yüzde yüz yani hepsi ne yapacak? İyonlarına ayrışacak kıymetli gençler. O H iyonunun nesini buldum? Derişimini, pardon mol sayısını buldum. Şimdi derişimini bulmalıyım. O H iyonunun derişimini, molaritesini nasıl bulurum? Mol bölü hacim yaparak bulabilirim. Dolayısıyla mol sayım sıfır virgül dört. Hacmim dört yüz mililitre yani sıfır virgül dört litre olacaktır. Hemen yazdım sıfır virgül dört litre, böldüm. Ne buldum? bir molar buldum kıymetli gençler. Şimdi neyi bulabilirim? O H iyon derişimini bulduğuma göre P O H'ı bulabilirim. P O H eşittir eksi logaritma O H iyonu derişimi, yani eksi logaritma bir. O H iyon derişimimiz bir olduğu için. E, log, e, logaritma bir de sıfıra eşittir. Dolayısıyla P O H eşittir sıfır çıkacaktır. P H ile P O H'ın toplamı da on dört yaptığına göre P H'ımız ne olacaktır? on dört olacaktır. Kıymetli gençler, bu da ortamın olağanüstü derecede bazik olduğu anlamına ne yapmakta? Gelmektedir. Peki zayıf bazlar kimlerdir? Şimdi de onları tanıyalım. Mesela amonyak bizim en temel zayıf bazlarımızdan bir tanesi. Ee, böyle artı iki yüklü, artı üç yüklü bir takım iyonlar var. Onların hidroksitli bileşikleri de gene zayıf baz kategorisine giriyor. Ee, mesela demir hidroksit, bakır hidroksit, krom hidroksit, alüminyum hidroksit, bunlar e, zayıf bir takım bazlardır kıymetli gençler. Bunlar suya atıldıkları zaman tamamı iyonlaşmaz. Bir kısmı iyonlaşır, bir kısmı moleküler olarak kalmaya suyun içerisinde devam eder. Mesela N H üçü ben burada atmışım, sıfır virgül üç molar atmışım fakat sıfır virgül sıfır bir molari iyonlaşmış. Dolayısıyla sadece sıfır virgül sıfır bir molar iyonlaştığı için bundan sıfır virgül sıfır bir molar, bundan da sıfır virgül sıfır bir molar oluşmuş. E, N H üç ne kadar kalır ortamda? sıfır virgül üçten sıfır virgül sıfır biri çıkarırsam şayet ortamda ne yapacaktır? O kadar N H üç kalacaktır. Mesela demir hidroksite bakıyorum kıymetli gençler. sıfır virgül altı molar koymuşum. Fakat yarısı yani sıfır virgül üç moları iyonlarına ayrışabilmiş. Buradan sıfır virgül üç molar girdiği için demir de birebir çıktığı için sıfır virgül üç molar demir çıkabilmiş. Hidroksit e, ayrışanın iki katı kadar çıkacağı için sıfır virgül altı molar ne yapacaktır? Çıkacaktır. Peki demir hidroksitten ne kadar kalacak? sıfır virgül altıdan sıfır virgül üçe iyonlaştığı için sıfır virgül üç molar demir hidroksit ortamda moleküler olarak kalmaya devam edecektir. Mesela bakır hidroksite bakarsam bir molar koymuşlar buraya normalde. bir moların ne kadarı görüldüğü gibi sıfır virgül beş molara ayrışabilmiş. Dolayısıyla bundan sıfır virgül beş ayrıştığı için bakır da birebir olduğu için sıfır virgül beş açığa çıkıp, çıkabilmiş. Hidroksit birden iki çıktığı için kıymetli gençler sıfır virgül beşin de iki katı bir molar olduğu için hidroksit iyonumuz bir molar çıkabilmiş. bir moların de sıfır virgül beşe ayrıştığı için burada hala daha bakır hidroksitten sıfır virgül beş molar var olmaya ne yapmaktadır? Devam edebilmektedir. E, tamamı ayrışmadığı için tepkimeleri çift yönlü gösterdik.
Sebep ne? Eğer bir baz kendisi zayıfsa eşleniği ne olacaktır? Kuvvetli asit olacaktır. Dolayısıyla eşleniği kuvvetli asit olduğu için suyla tepkime vererek tepkimeyi geri yürütecek. Yeniden bazın oluşmasını ne yapacaktır? Ee, sağlayacaktır. Bu da tepkimenin yüzde yüz iyonlaşmasını engelleyecektir. Ee, maddenin daha doğrusu yüzde yüz iyonlaşmasını engelleyecektir. Şuradan bakalım. Alüminyum hidroksit mesela zayıf bir bazdır. Bunun e, eşleniği olan alüminyum artı üç iyonu kuvvetli bir asittir. Alüminyum artı üç iyonu kuvvetli bir asit özelliği gösterdiği için suyla etkileşerek yeniden alüminyum hidroksiti oluşturmakta ve ortamın hidrojen iyon derişimini yani asitliğini artırmakta, bazlığını düşürmektedir. E, o yüzden ortama baz attığımız halde e, aşırı derecede bazik olamamaktadır. Yani tamamı iyonlaşamadığı, tepkime geri yürüdüğü için kıymetli gençler. Bununla ilgili de bir soru çözelim hemen. Mesela diyor ki sıfır virgül beş molar H iki C O üçün suda sadece yüzde ellisi iyonlaşabiliyor. Çözeltinin pH'sı bu durumda ne olur? Logaritma beşte sıfır virgül yedidir demiş. Ben hemen yazıyorum H iki C O üç. Çift yönlü tepkimemi yapıyorum. Ne yapacak? iki tane hidrojen iyonu çıkacak. Bir tane de karbonat iyonu çıkacak. Koyulan H iki C O üç ne kadar? sıfır virgül beş molar. Peki ne kadar ayrışacak? yüzde ellisi ayrışacak. sıfır virgül beş molar koymuş ama o zaman sıfır virgül yirmi beş yani yarısı ayrışacak anlamına geliyor. Bundan sıfır virgül yirmi beş ayrışırsa bundan iki katı kadar çıkması gerekiyor. Çünkü iki tane hidrojen var bünyesinde. Dolayısıyla sıfır virgül yirmi beşin iki katı ne yapacaktır? sıfır virgül beş yapacaktır. Bundan ise bir tane karbonat iyonu çıkıyor. sıfır virgül yirmi beş yapacaktır. Şimdi ben hidrojen iyonunun derişimini buldum. sıfır virgül beş molar. Ne yapabilirim? pH'yı bulabilirim. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonu derişimi. Yani eksi logaritma beş çarpı on üzeri eksi bir. Bu sıfır virgül beş demek zaten. Dolayısıyla ne yapacaktır? Ee, eksi logaritma beş artı eksi logaritma on üzeri eksi bir olacaktır. on üzeri eksi birin eksi logaritması bir yapar. Eksi logaritma beş de logaritma beş sıfır virgül yedi olduğu için eksi sıfır virgül yedi yapar. Dolayısıyla sıfır virgül üç çıkacaktır kıymetli gençler. Bu çözeltinin pH'sı. Bakıldığı zaman ne bulduk çözeltimizi? E, pH açısından e, sıfır virgül üç olarak bulmuş olduk kıymetli gençler. Aslında daha zayıf çıksa daha iyi olurdu. Biraz sıfıra yakın bulduk. Tabii rakamları uyduruk verince öyle oluyor. E, kimyada soru hazırlamak hiç e, kolay değil kıymetli gençler. Çünkü hazırladığınız sorunun, mesela burada bir asit sorusu vermişim. Zayıf asit sorusu. Ama sonuçta sıfır virgül üç çıkıyor pH. Sıfıra çok yakın çıkıyor. E, sanki kuvvetliymiş gibi. E, yani onun da zayıf çıkmasını sağlayacak şekilde hazırlamak gerekiyor soruları. Bin tane şey var böyle soruları hazırlarken düşünmeniz gereken. E, dolayısıyla biraz zor aslında soru hazırlamak kimyada. Ee, şuradan hemen bir soru daha çözelim. sıfır virgül beş molarlık H C N çözeltisinin pH değeri dörttür demiş. H C N asitinin iyonlaşma yüzdesi kaçtır demiş. İyonlaşma yüzdesi nedir? Yani ne kadar iyonlaşmış, yüzde kaçı iyonlaşmış, bunu bulmak anlamına geliyor.
Ee, hemen gelip yazıyorum. sıfır virgül beş molarmış bunun molaritesi. Çift yönlü tepkimemiz var. Ne yapacak? Hidrojen oluşacak. Bir de siyanür iyonu oluşacak. E, pH'sı kaçmış? dörtmüş. pH'nın dört olması ne demektir? Hidrojen iyonu derişiminin bir çarpı on üzeri eksi dört olması demektir. Çünkü hidrojen iyonu derişimi bir çarpı on üzeri eksi dört olduğunda ben bunun eksi logaritmasını aldığımda dört bulurum. pH dört demek hidrojen iyonu derişimi bir çarpı on üzeri eksi dört anlamına ne yapmaktadır? Gelmektedir. Peki ben kıymetli gençler nasıl bulabilirim iyonlaşma yüzdesini? İyonlaşma yüzdesinin bir formülü var. İyonlaşma yüzdesi eşittir İyonlaşan miktar bölü çözünen toplam miktar çarpı yüz. İyonlaşan miktarım ne kadar? bir çarpı on üzeri eksi dört. Toplam ne kadar koyulmuş? sıfır virgül beş molar koyulmuş. Dolayısıyla alta tamamını yazıyorum. Üste iyonlaşan miktarı yazıyorum. Çarpı bir de yüzümüz var. Dolayısıyla ne çıkar? iki çarpı on üzeri eksi iki çıkar. Yani yüzde sıfır virgül sıfır ikisi ne yapmıştır? İyonlaşmıştır kıymetli gençler. Yukarıya iyonlaşan kısmı, aşağıya molaritenin tamamını çarpı yüz yaptığımız zaman iyonlaşma yüzdesini bulmuş oluyoruz kıymetli gençler. Şimdi çok önemli bir bilgimiz var. Çünkü sadece kuvvetli asit ve e, zayıf asitler ya da kuvvetli baz, zayıf baz e, kullanılarak e, bir soru tipi var daha doğrusu. O soru tipini yapabilmek için şu işin mantığını bilmek gerekiyor. E, dolayısıyla bu mantığı burada anlatacağım şimdi. Tekrar söylüyorum, kuvvetli bir asit suya atıldığı zaman tamamı iyonlaşır. Burada bakıyorum mesela molaritesi sıfır virgül beş molarmış. Hacmi de iki litreymiş mesela. H C L asit atılmış. Tamamı iyonlaşır. Tamamı iyonlaşacağı için molarite sıfır virgül beş olduğu için hidrojenin derişimi sıfır virgül beş, klorun derişimi sıfır virgül beş olur. Buraya geliyorum kıymetli gençler. H C N var burada da. Siyanür asidi koyulmuş buraya da. Hidrojen iyonuna ayrışmış, siyanür iyonuna ayrışmış ama biraz da H C N olarak kalmış. Bunun da molaritesi sıfır virgül beş, bununla aynı. Bunun da hacmi iki litre, bundan aynı. Molarite sıfır virgül beş, yani atılan asidin molaritesi sıfır virgül beş ama zayıf asit olduğu için bu tamamı iyonlaşamaz. Yani dolayısıyla bu sıfır virgül beş diye buradaki hidrojen de sıfır virgül beş olmayacak. Çünkü hepsi iyonlaşamayacak. Biraz önce anlattığımız gibi. Mesela bu sıfır virgül beş ise bu sıfır virgül sıfır sıfır bir olacak. Bunun gibi bir on üzeri eksi üç falan olacak. Bunun gibi tamamı iyonlaşamayacak. Ee, dolayısıyla buna göre soruyu ne yapmamız gerekiyor? Cevaplandırmamız gerekiyor. Dolayısıyla aynı molaritede ve aynı hacimde biri zayıf, diye, diye, pardon zayıfla bunu göstermeliyim. Biri zayıf, diğeri kuvvetli olan iki tane asitimizi düşünüyoruz. Bunların neleri aynı, neleri farklı, bunları gözden geçireceğiz. Bu iki çözeltinin şu an hacmi ve molaritesi aynı. Yani derişimleri aynı.
Çözünen asitlerin mol sayıları aynıdır. Şimdi bunların hem hacimleri aynı hem de molariteleri aynı. E hem molarite yani derişim hem de hacim aynı olduğuna göre mol sayısı aynı olmak zorundadır. Dolayısıyla bu iki tane asitin mol sayısı nedir kıymetli gençler? Aynıdır. Biri kuvvetli, biri zayıf olduğu için bunların iyonlaşma yüzdeleri farklıdır. Çünkü bu yüzde yüz iyonlaşmış, bunun bir kısmı iyonlaşmadan kalmış. Dolayısıyla bu yüzde yüz iyonlaşamamış. O zaman bunların iyonlaşma yüzdeleri birbirinden farklıdır. Birinin tamamı iyonlaşacak, birinin tamamı iyonlaşamayacak. Tamam. Farklı miktarda iyonlaştıkları için hidrojen derişimleri ve pH'ları farklı olacaktır kıymetli gençler. Şimdi bu da sıfır virgül beş molar, bu da sıfır virgül beş molar ama bunun tamamı iyonlaşıyor. Bunda hidrojen iyonu çok. Bunun tamamı iyonlaşamıyor. Bunda hidrojen iyon derişimi az. Yani şu başlangıçtaki sıfır virgül beşin hepsi iyonlaşamadı. Dolayısıyla hidrojen iyonu derişimi az. Hidrojen iyonu derişimleri farklı olur. E bunda hidrojen iyon derişimi az olduğu için bunun pH'sı daha yüksek olacaktır tabii ki. Bunun pH'sı daha asitik, daha düşük olacaktır. Dolayısıyla bunlar farklı miktarda iyonlaştıkları için hidrojen iyon derişimleri ve pH'ları birbirinden farklı olacaktır. Toplam iyon derişimleri de farklı olacaktır. Şimdi bunda toplam iyon derişimi sıfır virgül beşe sıfır virgül beş bir molar yapar. Bunda toplam iyon derişimi ne yapar? sıfır virgül beş girdi ama hepsi iyonlaşamadı. Mesela sıfır virgül üçe sıfır virgül üç diyelim iyonlaşabildi. sıfır virgül altı yaptı falan. E, tamamı iyonlaşamadı sonuçta. E, dolayısıyla bu toplam iyon derişimleri ikisinde ne yapacaktır? Birbirinden farklı olacaktır kıymetli gençler. Fakat enteresan bir şey var. Bunların ikisini de nötralleştirmek için gereken baz miktarı aynı. Bunu nötralleştirmek için sıfır virgül beş molar sodyum hidroksit gerekir. Bunu da nötralleştirmek için sıfır virgül beş molar sodyum hidroksit gerekir. Neden hocam diyeceksiniz, bunda hidrojen iyon derişimi azdı. Çünkü bakın bunu şu şekilde izah ediyorum ben. Şöyleydi H C N. Bu bir denge tepkimesiydi. Şurada H artı vardı. Burada da C N eksi vardı. Ben buraya ne attım? Baz attım. Benim attığım bazda O H var. O H bunu nötr etti. O H bunu nötr edince hidrojen iyonu derişimi düştü. Düşünce tepkime denge tepkimesi olduğu için hidrojen iyonu derişimini artırmak için ileri doğru yürüdü. Yeniden hidrojen iyonu derişimi oluşturdu. Baz tekrar onu nötralize etti. Yeniden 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 ta ki şunun tamamı iyonlarına ayrışıp nötralleşene kadar, e, içindeki hidrojenin tamamı çıkana kadar baz ilavesi yapılır ve e, o yüzden de bunu nötralleştirmek için gereken baz miktarıyla bunu nötralleştirmek için gereken baz miktarı birbiriyle aynıdır. Başlangıç molaritelerinin aynı olması sebebiyle kıymetli gençler. Demek ki bir asit zayıf da olsa, bir asit kuvvetli de olsa, her ne kadar hidrojen iyon derişimleri ve pH'ları birbirinden farklı olsa bile başlangıçta atılan asitlerin molariteleri birbiriyle eğer eşitse Onları nötralleştirmek için gerekecek olan, e, tabi hacimleri de aynı olmak koşuluyla, onları nötralleştirmek için gerekecek baz miktarı da birbiriyle aynı olacaktır. Atılan bazın dengeyi ileri doğru yürütüp zayıf olanı da yüzde yüz iyonlaşmaya zorlaması sebebiyle kıymetli gençler. Mantığını anlattım şimdi size. Umarım soru çıktığında siz de güzel bir şekilde yaparsınız. Eğer bizim iki çözeltimizin hacmi ve pH'sı aynıysa, mesela bunun hacmi diyelim ki iki litre, bunun da hacmi diyelim ki iki litre, bir de pH'ları aynı. pH'larının aynı olması ne demek? Hidrojen iyonu derişimleri ikisinde de aynı. Böyle demek oluyor. Burada hidroklorik asit yani kuvvetli bir asit atılmış. Burada hidrojen siyanür yani zayıf bir asit atılmış. Bunun tamamı iyonlarına ayrışarak bu derişimdeki hidrojeni yapmış. Bunun tamamı iyonlarına ayrışmamış ama pH'sı aynı olduğuna göre yine de bundan aynı miktarda hidrojen iyon derişimine sahip olmuş. Bu demek oluyor ki bundan çok atılmış anlamına gelir. Yani bunun molaritesinin daha yüksek olduğu anlamına gelir. Neden diyeceksiniz? Çünkü bundan sıfır virgül beş attım. Hepsi iyonlaştı. Hidrojen oldu sıfır virgül beş, bu da oldu sıfır virgül beş. Bundan sıfır virgül beş atsam hidrojen sıfır virgül beş olamaz. sıfır virgül iki, sıfır virgül bir, sıfır virgül üç daha düşük olacak. Çünkü tamamı iyonlaşamıyor. Ama soru bana ne diyor? Bunun pH'sı ve hidrojen iyon derişimi bunun aynı olsun diyor. sıfır virgül beş olsun diyor. Bu hidrojenin sıfır virgül beş olabilmesi için başlangıçta atılanın yüksek olması gerekir. Mesela bir buçuk falan olması gerekir ki tamamı iyonlaşmayacak ya, biraz iyonlaşmasına rağmen hidrojen bununla aynı olsun. Bu şekilde başlangıçta atılan molaritenin daha fazla olması gerekir bunda. Tamamı iyonlaşmadığından bir kısmı iyonlaşmış ama iyonlaşan kısmı da bununkiyle eşit olabilmiş. Demek ki bundan daha fazla atılmış anlamına gelmektedir kıymetli gençler. Eğer bu iki çözelti biri zayıf biri kuvvetli olduğu halde bunların pH'ları birbiriyle aynıysa hidrojen iyon derişimleri aynı anlamına gelmektedir. Biri zayıf diğeri kuvvetli olduğu için iyonlaşma yüzdeleri birbirinden farklıdır bunların kıymetli gençler. Çünkü biri zayıf diğeri kuvvetli. Dolayısıyla iyonlaşma yüzdeleri birbirinden farklı. Asit derişimleri farklı olacaktır. Tekrar söylüyorum. Bundan mesela sıfır virgül beş atıldı, sıfır virgül beş iyonlaştı. Tamam iyonlaştı. sıfır virgül beş oldu derişim. Ama bundan sıfır virgül beş atsam derişim sıfır virgül beş olamaz. Çünkü tamamı iyonlaşmıyor. Bundan çok atacağım ki derişim sıfır virgül beş olabilsin. Hidrojen iyon derişimi. Yani pH'nın buna eşit olabilmesi için bundan biraz çok atmak gerekiyor. Az iyonlaştığı için, e, iyon miktarının diğerine eşit olabilmesi için bundan daha fazla atmam gerekiyor. Bilmem anlatabiliyor muyum gençler? E, dolayısıyla asit derişimleri farklı olacaktır. Zayıf olandan daha fazla atılmalı ki iyonlaşan miktar kuvvetlininkine eşit olabilsin. E, çözünen asitlerin mol sayıları birbirinden farklı olmalıdır. Tekrar söyleyeyim, zayıf olanın mol sayısı daha fazla olmalı ki e, ne yapabilsin? Hidrojen iyonu e, az da çözünse diğerine yetişebilsin. E, hidrojen derişimleri ve başlangıç derişimleri farklı e, olduğu için, hidrojen iyon derişimleri ve başlangıç derişimleri farklı olduğu için e, nötralleşmeleri için gereken K O H miktarları birbirinden farklı olacaktır.
Ee, şimdi burada hidrojen derişimleri zaten aynı kıymetli gençler. Burada yanlış ifade etmişiz biraz cümleyi. Hidrojen derişimleri birbiriyle aynı. Fakat başlangıç derişimleri birbirinden farklı olduğu için e, biz baz attıkça ne yapacak? Zayıf olan çözünmeye devam edecek. E, dolayısıyla e, zayıf olanın da başlangıç molaritesi e, onunkinden farklı olduğu için nötralleşmesi için gerekecek olan asit miktarı daha fazla olacaktır. Yani şurada zayıf olanın nötralleşmesi için gereken baz miktarı daha fazla olacaktır. Çünkü başlangıçta bunun molaritesi bir buçuk olmalı ki içinden çıkan hidrojen sıfır virgül beş olabilsin ve pH'sı da bununkine eşit olabilsin. Dolayısıyla bunun için harcamamız gereken baz miktarı daha fazla olacaktır. Baz dengeyi ileri yürütecek biraz önceki gibi e, asitimizin tamamının çözülmesine sebep olacak. Asitin tamamı çözününce de e, nötralleşme gerçekleşmiş olacak. Dolayısıyla bunların nötralleşmeleri için gereken e, baz miktarları birbirinden farklıdır. Çünkü bunların başlangıç molariteleri birbirinden farklıdır. Sadece bunların pH'ları ve hidrojen iyon derişimleri aynıdır. Bu yüzde yüz iyonlaşarak bu pH'yı elde etmiş. Bu ise yüzde elli ya da yüzde yirmi beş gibi iyonlaşarak bu pH'yı elde etmiştir. Dolayısıyla bundan başlangıçta fazla atılmıştır. Nötralleştirmek için de daha fazla baz gerekmektedir kıymetli gençler bu sebeple. Hemen bir soru çözelim. Sorumuzda diyor ki hidroklorik asitimiz var, kuvvetlidir. H F'miz var diyor, zayıftır. Şuraya hidroklorik asiti atmışlar, buraya da H F'yi atmışlar. Hacimleri ve molariteleri aynı. Bak hacimleri V bire V bir, e, V bir eşittir V iki demişiz şurada. Molariteleri de beş molar bu, bu da beş molar. E, bunlar için ne demişim? Ben hemen değerlendirmeyi yapıyorum. H C L kuvvetlidir. beş molar atıldıysa tamamı iyonlaşacak. beş molar hidrojen, beş molar da klor çıkacak. Bu ise zayıfmış. beş molar atıldı ama tamamı iyonlaşamayacak. Tamamı iyonlaşamayınca mesela üç e, mol hidrojen, üç mol flor olacak. Yani bundan düşük olacak hidrojen ve flor miktarı. Dolayısıyla pH'ları aynıdır demiş. Hayır, bundaki hidrojen miktarı, iyonlaşmış hidrojen miktarı daha az olduğu için bunun pH'sı e, ne olacaktır? Daha yüksek çıkacaktır. Yani e, asitliği az çıkacaktır kıymetli gençler. E, dolayısıyla bunda hidrojen iyon derişimi az, pH'sı ise daha yüksektir. Bu yanlış olur. İyonlaşma yüzdeleri farklı. E tabi biri kuvvetli yüzde yüz iyonlaşıyor. Diğeri zayıf yüzde yüz iyonlaşamıyor. Dolayısıyla iyonlaşma yüzdeleri farklıdır. Bu doğru. Nötralleşmeler için gereken K O H miktarı aynıdır. Bakalım, bu bunun başlangıç molaritesi beş molar. Bunun da başlangıç molar, molaritesi affedersiniz beş molar. E, dolayısıyla başlangıç molariteleri aynı. Ben bazı attıkça bu zayıf, az iyonlaşmış. Ama ben bazı attıkça içerisine iyonlaşması artacak giderek. Dolayısıyla iyonlaşması artacağı için ve tamamı iyonlaşmaya doğru gideceği için, denge sağa kayacağı için e, ikisinin de e, nötralleştirmeleri için, nötralleşmeleri için gereken baz miktarı aynı olacaktır. Dolayısıyla bu da doğru. E, iki ve üç birbiriyle, e, iki ve üç doğru. Birbiriyle diyoruz, doğru. Tamam, bu dersimiz bu kadar kıymetli gençler. Bundan sonraki dersimizde de K A, K B, E, yani asitlik sabiti, bazlık sabiti ve bunlarla ilgili problemlerin çözülüşünü işleyeceğiz. Hoşça kalın.